Merhaba, ben Yılmaz Mermut, Volt Elektrik Motorları'nda AR-GE Proje Geliştirme Yöneticisiyim. AR-GE Proje Geliştirme Bölümü olarak yeni ürün geliştirme, süreç geliştirme, sürekli iyileştirme ile birlikte teknoloji ve inovasyon projeleri yönetiyoruz. Yetkin personellerden oluşan proje ekiplerimiz, fizibilite, benchmark çalışmaları, proje planlarının oluşturulması, takibi ve projelerin devreye alınmasını sağlamaktadırlar. Proje girdileri oluştuktan sonra projelerimize kavramsal tasarım ve detay tasarım süreçleriyle başlıyoruz. Bu tasarım ve analiz süreçlerinde özel bilgisayar yazılımları kullanmaktayız. Design tasarımlarımızı doğruladıktan sonra prototip üretimi ve iki aşamalı ön seri üretimi yapıp projelerimizi devreye alıyoruz. Proje süresinde ise öğrenilmiş doğru dersleri çıkarıp sonraki projelerde girdi olarak kullanmaktayız. Çeşitli projelerimizde ilgili alanlarda uzmanlaşmış üniversite hocalarımızla ortak çalışmalar yaparak çeşitli teşvik ve destek programlarını takip ediyor, başvurular yapıyoruz. Patentlenebilir ve faydalı model olabilecek fikirler için araştırmalar yapıyor, başvuru süreçlerini yönetiyoruz. Volt Ar-Ge Merkezi olarak temel hedefimiz yenilikçi, sürekli gelişen ve trendlere ayak uydurabilen bir kurum olmaktır.